Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Geçen gün bir sorumuzda logaritmadaki bir özelliğimizi kullanmıştık, onu vermiştik. Arkadaşlarımız o özelliği daha önce duymadıklarını söylemişlerdi. Ona dair bir iki örnek daha çözmeye çalışacağız. Burada üç tabanında beş m olarak, beş tabanında iki de n olarak verilmiş. Buna göre on iki tabanında otuz nedir diye sorulmuş. Ee, arkadaşlar tabi burada şunu düşünebiliriz. Bakın burada üç tabanında beş, burada beş tabanında iki var. İkisini de beş tabanında yazabiliriz. Yani beş tabanında ikiyi n olarak biliyoruz. Burada da arkadaşlar beş ve üçün yerini değiştirirsek logaritma beş tabanında üç m olarak şey bir bölü m olarak gelecektir. Buradaki on iki tabanında otuzlu arkadaşlar şu özelliğimizden hatırlarsınız. Logaritma x tabanında y'yi biz logaritma istediğimiz tabanda y bölü logaritma istediğimiz tabanda x olarak yazabiliyorduk. Bu özelliğimizden faydalanarak şurada ikisinde bakın beş tabanında hem ikiyi hem üçü bildiğimiz için şuradaki on iki tabanında otuzu logaritma beş tabanında otuz bölü logaritma beş tabanında on iki olarak yazıp buradan ilerleyebiliriz. Ama bakın bir de şöyle yapabiliriz. Burada şu özelliğimizden faydalanıp hani bunu da anlatmış olalım. Şimdi özelliğimiz şu arkadaşlar. Örneğin elimizde e, logaritma a tabanında b çarpı logaritma işte e, x tabanında y olsun. Biz burada tabanları değiştirebiliriz. Yani bu ifademiz logaritma x tabanında b çarpı logaritma a tabanında y'ye eşittir. Burada bakın ben şöyle bir şey yapacağım. üç tabanında beş ve beş tabanında ikiyi biliyorum. O zaman bunları çarparsam ben logaritma üç tabanında beş çarpı logaritma beş tabanında iki dediğimde arkadaşlar bu bana m çarpı n'yi verecektir. Bakın şurada üç ve beşin yerini değiştirebilirim. Bu bana logaritma beş tabanında beş çarpı logaritma üç tabanında iki verir. beş tabanında beş birdir. O zaman burada geriye sadece logaritma üç tabanında iki kalmış olur. Logaritma üç tabanında ikinin m çarpı n geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Burası bir olduğu için bakın logaritma üç tabanında ikiyi m çarpı n olarak yakalamış olduk. Bunu yakaladıktan sonra hani az önce şurada ikisini de beş tabanında yazmıştık ya, ikisini de mesela kaç tabanında yazabiliriz? Örneğin üç tabanında yazabiliriz. Yani biz şu ifadeyi logaritma üç tabanında otuz bölü logaritma üç tabanında on iki olarak yazabiliriz. Logaritma üç tabanında otuzu logaritma üç tabanında beş artı logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında iki olarak yazalım. iki çarpı üç çarpı beş bize otuzu vereceği için bölü logaritma üç tabanında on ikiyi de logaritma üç tabanında üç artı logaritma üç tabanında dört, yani iki tane logaritma üç tabanında iki olarak yazabiliriz arkadaşlar. Eşittir. Bakın zaten logaritma üç tabanında beşin m olduğunu biliyoruz. Buraya m dedik. Artı logaritma üç tabanında üçten bir geldi. Logaritma üç tabanında ikiyi de biz bulmuştuk. M çarpı n olarak. Yani buradan ne gelmiş oldu? M artı bir artı m çarpı n gelmiş oldu arkadaşlar. Bölü diyoruz. üç tabanında üç birdi. Logaritma üç tabanında ikiyi de biz bulmuştuk. M çarpı n olarak artı buradan da iki m n gelmiş oldu. Yani aradığımız cevabı m artı bir artı mn bölü bir artı iki m n olarak bulmuş olduk. O da bakın bize B şıkkında verilmiş.
Doğru cevabın burada B şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu bence e, bazı sorularda işimize yarayacak bir özelliktir. Şuradaki taban değişimi arkadaşlar, bunu kullanabilirsiniz. Burada bunu kullanacağımız bir soruyu size ben anlatmak istedim, örnek vermek istedim. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Arkadaşlar özelliğimizin nereden geldiğini de şurada anlatmaya çalışalım. Bakın bir örnekle bunu yapmaya çalışalım. Örneğin arkadaşlar bizim elimizde logaritma A tabanında B çarpı logaritma B tabanında C olsun. Şimdi ben benim verdiğim özelliğe göre şurada B ve A'nın yerini değiştirirsem bu neye eşit olacaktır? Logaritma B tabanında B çarpı logaritma A tabanında C'ye eşit olacaktır. Burası bir gelir. Son olarak elimizde logaritma A tabanında C kalmış olur. Bunu şuradan göstermeye çalışalım. Örneğin ben şuraya x diyeyim arkadaşlar. Buraya da y demiş olayım. Yani ben burada x çarpı y'yi bulacağım. Şu kısmın olmadığını düşünün. Buradan nereye ulaşacağımı göstermeye çalışıyorum. Şimdi burada buraya x dedim, buraya y dedim. Yani bu çarpım bize neyi verecektir aslında? X çarpı y'yi vermiş olacaktır. Şurada ben logaritma a tabanında b'yi x dersem aslında a üzeri x'in b geldiğini görüyorum. Benzer mantıkla burada logaritma e, b tabanında e, c'ye y dersem arkadaşlar b üzeri y'nin de c geleceğini görüyorum. Bakın şu iki ifadeyi birbirine benzetmeye çalışayım arkadaşlar. Burada b'nin y'inci kuvveti var. Burada da b'nin y'inci kuvvetini almak için, elde etmek için her iki tarafın şöyle y'inci kuvvetini alalım. Bu durumda a üzeri x çarpı y eşittir b üzeri y gelir. B üzeri y'nin neye eşit olduğunu biliyoruz? C'ye. Yani bu durumda arkadaşlar bizim a üzeri x çarpı y'miz bize neyi verecektir? C'yi verecektir. Biz bunu logaritmik olarak yazarsak logaritma a tabanında c eşittir x çarpı y gelmiş olur. E bakın biz buraya x demiştik, buraya y demiştik ve bu çarpımın sonucunun logaritma a tabanında c olduğunu söylemiştik. O zaman x çarpı y'miz arkadaşlar aslında logaritma a tabanında c'ye eşittir. Biz de zaten burada bunu yakaladığımıza göre ifademizin buradan da nasıl geldiğini anlatmaya çalışmış olalım. Ee, umarım bu da açıklayıcı olmuştur. Dediğim gibi bu özellik aklımızda bulunursa çarpma durumlarda şu tabanları değiştirerek belki daha rahat ilerleme kaydedebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar benzer mantık kullanarak çözeceğimiz bir soruda üç dört beş yayınlarında var. Bununla bir bakalım. Logaritma dört tabanında x üç üzeri y, logaritma x tabanında sekizde dokuz üzeri eksi y olarak verilmiş. Y değeri hangisine eşittir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki bakın şunların ikisini çarpalım. Burada dört ve x'in yerini değiştirirsek taban değişikliği yaparak x'leri yok edebiliriz diye düşünüyorum. Şimdi logaritma dört tabanında x çarpı logaritma x tabanında sekiz bize neyi verecektir? üç üzeri y çarpı dokuz üzeri eksi y. Bunun da arkadaşlar üç üzeri eksi iki y olduğunu biliyoruz. Çarpı üç üzeri eksi iki y.
Yazmış olalım. Bakın bunları çarptığımızda az önceki özelliğimizden taban değişikliği yapabiliriz. Logaritma x tabanında x çarpı logaritma dört tabanında sekiz yazabiliriz. Bakın burası bize kaçı verir? biri verir. Logaritma dört tabanında sekizde bu ikinin küpü, bu da ikinin karesi olduğu için üç bölü iki eşittir. O zaman buraya biz eşittir ne yazabiliriz? üç bölü iki yazabiliriz. üç bölü iki şurayı çarptığımızda kuvvetleri toplarsak üç üzeri neye eşittir? Eksi y'ye eşittir. Her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alırsak arkadaşlar buradan iki bölü üç eşittir üç üzeri y gelir. Bunu da logaritmik olarak yazarsak logaritma üç tabanında iki bölü üç bize neyi vermiş olacaktır? Y'yi vermiş olacaktır. Aradığımız y değerinin logaritma üç tabanında iki bölü üç gelmesi, yani doğru cevabın D şıkkı olması gerekir. Arkadaşlar bu da bu özelliği kullandığımız bir soru olarak çözülmüş olsun. Tabii farklı yollardan da çözebilirdik ama bu şekilde bence güzel bir çözüm oldu. Umarım bu çözüm de açıklayıcı olmuştur ve buradaki özellik anlaşılmıştır arkadaşlar. Arkadaşlar full yayınlarından şöyle bir soruyla da yine bu özelliğimizi pekiştirmiş olalım. Bakın burada bütün logaritmik ifadeler çarpım durumunda. Burada yirmi yedi tabanı var. Burada seksen biri görüyoruz. Burada yüz yirmi beş tabanı var. Burada yirmi beşi görüyoruz. Burada dört tabanı var. Burada otuz ikiyi görüyoruz. Bakın bunların hepsini e, düzenleyeceğiz. Ama dediğim gibi çarpma durumunda tabanları değiştirebiliyoruz. Burada bence bunu uygulayalım. Önce şu üçümüzü yazdık. üç çarpı dedim. Şimdi logaritma yirmi yedi tabanında şuradaki seksen biri buraya alıyorum arkadaşlar. Çarpı dedim. Logaritma bu sefer dört tabanında şuradaki otuz ikiyi aldım. Çarpı logaritma yüz yirmi beş tabanında yirmi beşi yazdık. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? Logaritma sekiz tabanında x üzeri ona eşitmiş. Bunu yazdık. Bakın şurası yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti, seksen bir üçün dördüncü kuvveti olduğu için burayı biz şöyle yazmış oluruz değil mi? üç çarpı bu dördüncü kuvvet başa gelir. Bölü aşağıdan da üçüncü kuvvet gelir. Logaritma üç tabanında üç gelmiş olur arkadaşlar. Çarpı dört ikinin karesi ikinin beşinci kuvveti beş buradan geldi iki alttan geldi. beş bölü iki çarpı logaritma iki tabanında iki dedik. Çarpı yüz yirmi beş beşin küpü beşin karesi iki üstten geldi üç buradan geldi iki bölü üç çarpı logaritma beş tabanında beş yazmış olduk eşittir. Şu sekizi de ikinin küpü gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Oradan ikinin küpünden gelecek bir bölü üçü şuraya şöyle bölü üç diye yazalım. onumuz da buradan gelsin. Burada da logaritma iki tabanında x'in kaldığını söylemiş olalım. Bakın şurası kaç yapacak? bir, burası bir, burası bir. Geriye kalanları yazalım. Şu üçler birbirini götürsün. Burada dördümüz kaldı. Buradan beş bölü ikimiz. Şuradan iki bölü üçümüz. Burada on bölü üç var. Eşittir. on bölü üç çarpı logaritma iki tabanında x demiş olduk. Şuradaki üçler birbirini götürsün. beş kere iki on. Onlar gitti. dört bölü iki. Burada iki kaldı. Yani bizim şu logaritma iki tabanında x'imiz ikiye eşitmiş. Buradan da x'imizi ikinin karesinden dört olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın C gelmesi gerekir arkadaşlar. Umarım özelliğimiz ve çözümümüz burada açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.